Ee, ses geliyor mu dedim. Aynen ses geliyor. Hesabı arkadaş sattım. WhatsApp'tan konuşmaları da göstereceğim. Bilgileri hem buradan verdim. Gördüğünüz gibi tüm bilgileri. Tamam mı? Hesaba girdi. Dedi ki bana mailine kod geldi. Kod gitti maile. İlk şifreyi değiştirdi. Maile kod gitti. Sonra bakın buraya. Benim kendi mailime girdi. Kendi mailin üzerine geçirdi hesabı. Değil mi? Doğru. Evet. Sonra WhatsApp'tan da göstereyim. Teslimat onayladım dedim. Alayım bilgilerini yolladım. Sizden yolladım özellikle bilgileri dedim. Tamam dedi. Kod geldi dedi mailine. Kodu verdim. Ne yaptı? Kod geldi telefona dedi. Telefona. Olay bu şekilde. Sonra arkadaş bana demeye başladı. Normal mesajlaşmadan bunları gösteremiyorum. Dedi ki hesabın çalıntı hesap. Böyle böyle bahaneler uydurdu ve bakın yazıyorum yazıyorum cevap vermiyor. Ses kartlarıma dönüş yapmıyor arkadaş. Arıyorum açmıyor. Yani parayı onaylamadı, benim hesabımı çaldı.